Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza'nın 5. bölümünü, değil mi? 5. yok 4. bölümünü kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yeni gün deyip başlayalım. Pizza haberleri. Ekibimiz dünyada pizza hakkındaki her haberin peşindeyken sponsorlarımıza bir söz verelim diyor. Vermedi söz. Bir sonraki gün olacak herhalde. Daha sonra deyip geçiyoruz. Ve evet, gün başladı. Yani işte kolay olmadı. İstediğim kadar data elde edemedim ama Pizzapedia neredeyse tamamlandı. Tamamlamak için bütün ihtiyacım nakit olarak Pizzapedia Invest Fund kadar para. Bu neymiş ya? Biliyorum çalışmıyoruz ve istediğim şey biraz fazla. Ama bir hayalini gerçekleştirmek için sen de elinden geleni yapmaz mıydın? Olur. 100 liramızı mı aldı o? O niye 100 liramızı aldı ya? Adam. Allah Allah ya, anlamadım ki. Ben sana göstereceğim. Ama bunu nasıl yapacağız? 2 pesto soslu, mantarlı ve soslu pizza. 2 pesto. Ya kafam karışık. O adam niye? Pesto sos. Ya o niye 100 liramızı aldı? Eksili paramız ya. Aman. Mantar sosis. Ya bu bölümleri like attıktan, yani like atarsanız devamı gelir. Bunun devamında böyle fırınlar yenilenecek, bir sürü eşyalar olacak. Yani oyun daha fazla güzelleşecek. Tabi like atarsanız bunların devamı gelir. Şimdi ne istemişti? Sosisli mantarlı pizza. Tamam, sosisli mantarlı pizza. Bunun yarısında bir de soğan olsun demişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam, yarısını soğan koyduk. Paramız eksi de hala. Gereksiz bir adam yüzünden. Of, güzel. Çok iyi geldi. 15 lira. Daha doğrusu 15 dolar. Siberana. Neydi bu? Sosis. Neydi? Sucuk biber. Ha, sucuk biber ananas. Sucuk biber ananas. Sucuk biber ananas. Pesto soslu sucuk biber ananas. Tamam, okey.
Biber. Sucuk. Biber neredeydi? Şuraya getirelim. Pasta dedim ya, pizzamızı. Ananas. Sucuk zeytin ananas mıydı? Sucuk biber ananas mı? Hoppala. Güzelce. Haydi bakalım. Güzelce. İki dilimli. Şunu şöyle yapıp tekrar fırından geçireceğiz. Ay. Aa, bu niye böyle bir şey oldu? Ha, öyle şey değilmiş. Ya biliyoruz kardeşim. Allah Allah, bu da. Buna ne deyip geçelim, paramızı almak daha fazla istemiyorum. Ana seni yerim ben. Kadının arkasında çocuk var. Ananaslı dolma biberli bir pizza lütfen ama domates sos değil, pesto soslu. Ananaslı dolma biberli. Dur. Şöyle ananas. Dolma biber. Bu arada hemen bir like molası veriyoruz. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi bunu... Yok beyefendi, istemiyoruz. Evet, devamı geliyor. Hemen geldi. Evet, müşteri alabiliriz. Sıradan buyurun lütfen. <laughs> Bir çığlık yapacağım. Pizzanın soğan ve sos istiyorum. Tabii. Neydi? Soğan sos, tamam. Şöyle. Sosisler geldi. Soğanlar geldi. İlk gün bitmek üzere. Her bölüm olduğu gibi iki bölüm oynayacağız. İki gün daha doğrusu.
Neyse. Paramız daha iyi şu anda. 3 pizza bir meyve. İlk siparişim Ana gün bitti. Neyse. Hemen geçtik. 100 aynen yatırımlar. Yatırım mıydı o? Yatırım da paramız bitti. Bir şey alamıyorum ki. Evet, pizza haberlerine kaldığımız yerden devam. Hepsi dediğim uygulama mı yoksa boşa giden telefon hafızası mı? Bugün PHA'dan bütün bu haftanın en sıcak yeni uygulaması Pizzapedia. O neymiş ya? Ay hikaye. Tamam. Sadece soğan ve zeytin olsun. Peynir ve sosu ek tabi domates sosu değil. Soğan, zeytin, pesto sosu kesmeyeceğiz. Soğan, zeytin. Böyle, bu kadardı herhalde, öyle hatırlıyorum. Aynen. Sadece fırından geçirmemiz kaldı. Bıçak değmemiş diyor. Yani hiç kesmeyeceğiz. Ya o adam neydi ya? 100 dolarımızı aldı. Ay ya hayır ya. Alışkanlık. Aha kesmedim. Hadi bakalım. Ha şunu sulamayı unutmuş. Dur şuna bir... İlk siparişim sos peynir, zeytinyağı, dolma biberler, ananaslar. Zeytin, dolma biber, ananas. Şöyle bir hepsini bir şeyleri koyalım. Şöyle kafamız karışmasın. Tamam, yapacağız bunu. Yapacağız, yapacağız. Allah. Şöyle şunu da getirdiğimize göre hepsine bir soslar, peynirler falan koyalım. Şunları alalım. Tamam. Şimdi bakalım neymiş. Zeytin, dolma biber, ananas. Tamam. Zeytin.
Şunu şuraya mı koysam? Zeytin, dolma biber, ananas, ananas. Tamam. Bunu bir fırına atalım. Başka bir şey yok değil mi? Bir dakika. Tamam. İkinci sos ve bir tanesini. Sos, peynir, soğan, sucuk, sosis. Sos, peynir, soğan, sucuk, sosis. Tamam. Bunu da koyduk. Bunu istemiyor herhalde. Ama 3 pizza diyordu. Ana! Son olarak da bir şey diyor. 8 dilime böl. Tamam. 1 2, nasıl yapacağız? Şöyle. Aynen. Bunu bir koyalım. Şunu hazırlayalım bir dakika. Peynir üstüne bütün etlerden koy. Tamam. Sucuğumuzu koyduk. Sosisimizi koyduk. Başka et yok. Aynen. Bunu aldıktan sonra bunu 8 dilime böleceğiz. Şöyle. Nasıldı? Şöyleydi. Bir tane de şundan. Bakalım. Bunun başlığını çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Bahşiş geliyor. 3 pizzaya bahşiş güzel gelir. Şunu vermek güzel zevk. <laughs> Bahşiş gelmedi. Ay. Ya bu da bir git ya. İkidir deniz kızı seslenir falan diyor. Saçma. Merakımdan patlıcan diyorsa patlıcandır. Beyin bedava yani. Patlamak. Patlıcan az sipariş geliyor çünkü sınırlı olduğundan. İlk bölümde anlatmıştım zaten.
Şöyle. Kaç dilimde? Bir dilim verdim yok. Tamam, sen 6'ya bölelim. Klasik. Lotto istiyorsan. <laughs> Aynı pizzadan iki tane copy paste yapamıyor muyuz hocam? <laughs> Neydi? Sucuk. Sosisli. Bundan iki tane yapacağız. Koy bunu fırına. Yenisini alıyoruz. Yine hangi tür pizza sevdiğinizde yazarsanız sevinirim. Ben sucuklu soslu. Bundan olabilir aslında. Ama zeytin de olmasını isterim ben. Hadi bakalım, son müşterimize 13 dolar verdiğine göre bugünü kapatıyoruz ve videomuzu da kapatıyoruz. Her şeyi kapatıyoruz. Hadi bakalım. Oo. 25 dolar. Yay! <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Video like atıp abone olmaya devam ederseniz bunun gibi videoların bu serinin devamı ve başka oyun videoları daha gelir. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.